Evet, TXT'mizi düzenledik. Sınavımızı oluşturduk. TXT'mizi sisteme tanıttık. Şimdi cevap anahtarı girmemiz lazım. Sondan bir önceki aşamadayız. Cevap anahtarı giriyoruz. Bunları ben test olarak girmiştim az önce. Kaldırıyorum. Evet, cevap anahtarını okuyun.
Bursa, Adana, Ceyhan, Adana, Ceyhan, Bursa, Bursa, Ceyhan, Ceyhan, Adana, Bursa, Adana, Ceyhan, Ceyhan, Bursa, Ceyhan, Adana, Ceyhan, Adana, Ceyhan, Adana, Ceyhan, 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 Bursa, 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 Adana, Bursa, Adana, Ceyhan, Ceyhan, Bursa, Bursa, Diyarbakır, Bursa, Bursa, Adana, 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 Bursa, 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 Adana, Bursa.
Hızlı biraz. Bir saniye. 45 Adana değil mi?
Evet.
Tamam. Çek yapalım arada. Kayma olmasın. Evet.
Bursa, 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 Ceyhan, Diyarbakır, Bursa, Adana, Ceyhan, Adana, Ceyhan, Diyarbakır, Bursa, Adana, Ceyhan, Bursa, Diyarbakır, Ceyhan, Diyarbakır, Bursa, Adana, Ceyhan, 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 Bursa, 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 Adana.
46. Bir saniye. 71 Adana değil mi?
Evet.
Tamam.
Ceyhan, Diyarbakır, Ceyhan, Diyarbakır, Ceyhan, Diyarbakır, Bursa, Ceyhan, Bursa.
Şimdi burada kısaca anlatacak olursam, bu arada kaydettikten sonra hemen çıkmayın burada arkadaşlar. Sistem 2-3 saniyede bir kendisini kaydettiğinden dolayı bu kaydettiklerinizin veri tabanına yazılması gerekiyor. İnternet hızınıza bağlı olarak birkaç saniye burada kalmanızı tavsiye ediyorum. Bazı soruların birden fazla doğru cevabı olabilir. Bu şekilde birden fazla doğru cevap işaretleyebilirsiniz. Veya o soruyu iptal edebilirsiniz bu şekilde. İptal ederseniz tüm öğrenciler iptal edecektir. Puandan da düşecektir. Ama tüm sorulara doğru derseniz o cevabı doğru olan o cevabı işaretleyin. Tüm öğrencilere doğru olarak işaretleyecektir. Yani tüm seçenekleri buradan seçebilirsiniz. Şimdi sistem kaydetmiştir. Artık geri gelelim. Cevap anahtarı girme işlemi bu kadar arkadaşlar.